Merhaba arkadaşlar, C Sharp ile Windows Store uygulaması geliştirme serimizin yeni bir dersine daha hoş geldiniz. Bu dersimizde e, veri, e, formlar arası, daha doğrusu e, sayfalar arası veri aktarımı ve sayfalar arası nasıl geçiş yapılır, bunları göstereceğim. Gelelim, yeni bir proje oluşturalım. Tabii şöyle bir not da söyleyeyim. E, bu Windows Store uygulaması geliştirme serimizdeki anlatımların neredeyse e, Charms menüsü hariç hepsi Windows Phone içinde yapılabilecek şeyler. Onu da söyleyeyim. Evet, bir uygulama oluşturalım. Windows Phone uygulama, Windows Store uygulaması. Dediğim gibi yani e, Charms hariç e, hepsi Windows Phone'da da kullanılabilir bu özelliklerin. App Pay, App X M L C S'yi kapatalım ve main page X M L'i açalım. Şimdi bir tane daha ekleyeceğim. E, bu yalnız şöyle bir durum var. E, bu yöntem, yani bu sayfa geçişi olayı sadece e, Basic Page, Basic Page ve Blank Page'de geçerli. Yani şöyle gösterebilirsem. Evet. New item diyelim. Yani Blank Page ve Basic Page'de geçerli bunlar. Ee, diğerlerinde Split Page'de tabii bu page türleri olabilir. Onun dışında e, olmaz açıkçası. Bakın burada değişik değişik e, çeşitleri var. Bunlar olabilir ama o dediğim gibi o olmaz. Burada birçok çeşidi var. İşte yani uygulamanızın şeyine göre, gerekli kullanım alanına göre e, sayfa seçebilirsiniz. Ben bir tane basic page alacağım. Add diyerek evet diyelim. Evet, ekledik bir tane de basic page ve buna da diyelim ki e, ikinci sayfa diyelim. Buraya yazalım ikinci sayfa diye. Hatta şunu kopyalayalım. Şu şurayı böyle kopyalayalım arkadaşlar. E, buton da dahil. Gerçi butonun bir şeyini görmedik ama buraya da birinci sayfa diyelim. Evet, birinci sayfa dedim buraya. Bu görünür olmasın. Görünmesin bu. Appearance'dan collapsed yaptım. Evet, tamam. Bu birinci sayfa, bu da ikinci sayfa. Şimdi ne yapacağız? Bu birinci sayfadan e, ikinci sayfaya geçeceğiz ve veri göndereceğiz aynı zamanda. İlk başta geçişi göstereyim. Şöyle en basitinden bir buton koyalım. Hatta bir app bar buton koyalım hani basitinden. İşte geçiş yap yazalım buna da. Buna tıklanınca geçiş yapıs geçiş yapsın. İsmini de verelim hemen. Ee, geçiş yap buton diye isim verelim. Bu şekilde koyarım ben genellikle isimleri. Click olayına gelelim. Açalım click olayını ve e, girmeye başlayalım kodlarımızı. Çok basit. Ne yapıyoruz? This nokta frame nokta navigate metodu. This e, bizim page'imizin aslında page, yani bizim page. Frame de Onun işte hani frame biliyorsunuz ki kare demek. Onun işte sayfası ile ilgili şeyleri ayarlama yeri. İşte name, işte min width falan. Navigate'de e, biliyorsunuz navigate ne demek? Geçiş demek, geçmek demek. Başka bir yere geçmek falan anlamına geliyor. E, buraya da type of yazıyoruz ve parantez içerisinde tanımlıyoruz. Neyi? Sayfamızın adını yazıyoruz buraya. Hangi sayfaya geçeceksek? Biz Basic Page bire geçeceğimiz için Basic Page bir yazdım buraya. Tabi type of'u unutmayın. Bu olmazsa olmaz. Daha sonra Local Machine'e tıklayalım ve uygulamamızı çalıştıralım. Uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Geçiş yap dedim ve ikinci sayfaya beni yönlendirdi bir güzel, hızlı bir şekilde. Bu arada bir durum var. Bir dakika. Birinci sayfada böyle duruyor nedense bilmiyorum. Yani sanırım öyle, tamam anladım. Olayın olayı anladım, tamam. Şimdi arkadaşlar e, böyle yapılıyor. Anladınız sanırım ne demek istedim. E, yani en basit e, veri en basit geçiş olayı, sayfa geçiş olayı bu şekilde oluyor. Daha zoruna derken şöyle e, veri aktarma işleminde biraz içi, içine bir veri aktarma işini de bir karıştıralım da hani ortalık biraz karışsın. Bunu istiyorum ben. Şimdi ne yapacağız? Veri aktaracağız. Bir text box koyacağım. Buraya tabi text box'ı koyacağız ama veri aktarmak için bir e, şeye ihtiyacımız var. Bir class'e ihtiyacımız var. Kendimiz yazacağız. Hazır falan değil. Kendimiz zaten çok basit bir çok basit class yazacağız. Yani çok da zor olmayacak. Add diyorum. Class diyorum. Class'imizin adına e, veriler diyelim. Class'imizi açtık. E, ne diyelim? Veri diyelim. Bir dakika. Prop. Evet ve e, public olsun. Public olmasın. E, private olsun. Ya da public, evet public olsun. Yoksa ulaşılamaz. Int değil bu, e, string olacak. My property yerine de ne yazıyoruz? Ne yaptık? Tekrar göstereyim. E, bu arada anlatamadım pek. Tekrar göstereyim isterseniz. Ne yaptık? Prop yazdık. Tab'a bastık bir kere ve gerekli şeyleri doldurdu. Bura public kalacak. Burası string yapacağız. Çünkü bir metin aktaracağız. Buraya ne diyelim? Veri diyelim. Get ve set buralar kalıyor. Ee, bunlar kalıyor böyle. Anladınız sanırım ne demek istedim. Şimdi daha sonra oluşturduktan sonra verimizi gönderme işlemlerine başlayalım. Şimdi text box'ımıza bir isim verelim, yoksa gönderemeyiz. Text box'taki veriyi. Text box'a geldim. Bir isim verelim. Ne diyelim? Veri. Ee, veri text box diyelim ismine.
Tamam. Geçiş yapa gelelim. Click olayına yine birkaç değişiklik yapacağız. Ne yapacağız? Bir e, class, class hazırladığımız class'i e, tanımlayacağız. Veriler diye bir class vardı. Veriler veriler eşittir new veriler diyorum. Daha sonra altına gelip veriler nokta e, veri. Bakın özelliğimiz burada duruyor. Veri eşittir e, text box'taki veri olarak ayarlayacağım tabii. Veri no, veri text box nokta text nokta trim yapalım. Trimlenmiş. Bir de sağ ve sol boşluklarını da alsın. Bu şekilde alsın. Ve daha sonra buraya virgül koyuyorum ve buraya bakın ne yazıyor? Object parameter yazıyor. Şimdi arkadaşlar e, birden fazla parametre gönderemiyorsunuz buradan. Hani tek bir parametre gönderebiliyorsunuz. Birden fazla veri göndermeniz için class oluşturmanız şart. Ama tek bir tane veri gönderecekseniz sorun olmuyor ama hani ne bileyim uğraşmayın. Bir tane class oluşturun. Hani sonradan bir fikriniz değişir. Mesela bir tane daha veri göndermeniz gerekir. Uğraşmadan direkt oraya aktarır yapabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bir tane veri aktarabiliyorsunuz sadece. Bir tane parametre gönderebiliyorsunuz. Ondan sonra bakın görmüş olduğunuz gibi gönderemiyorsunuz. Başka şeyler çıkıyor. Başka e, olaylar. Dediğim gibi bir tane parametre gönderiyorsunuz. O yüzden e, bu şekilde yapılıyor. Şimdi yapalım. Veriler diye yazıyorum. Ve olay bitti mi? Bakalım. Bakalım bir eksiklik var ama. Eksiklik ne? Sorun var. Hmm, enteresan. Bir dakika. Heh, burada tanımlayacağız. Burada mı? Yok. Burada tanımlamamız gerekiyor. Pardon. Şöyle yapalım. Ee, verilerde sanırım. Evet, verilerde. Bir deneyelim. Çalışacak mı? Çalışmadı. Hmm, enteresan. Öyle mi acaba olacak? Deneyelim, öyle deneyelim. Veriler. Ha, böyleymiş. Evet. Bir an kafamız karışmış. Kusura bakmayın. Ee, bu şekilde oluyor. Yanlış yere yerleştirmişiz. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu şekilde gönderdikten sonra şimdi alma işlemine geldi. Çünkü sadece göndermek de olmuyor. Oradan alıp e, gerekli işlemleri yaptırmak da var. Basic page, yani alacak veriyi alacak yere geliyorum. Bir adet label ekleyeceğim. Oraya label, yani ne label işte text block. Pardon, aklımız bir an Windows Form uygulamasına gitti. Ee, kusura bakmayın. Ee, buraya da gelen veri diyelim. Gelelim buraya. Tire yapalım burayı. Ya da veri diyelim. Zaten açılışta şey yapacağı için, geldiğinde hemen tık tık yapacağı için işlemleri. Ve text olan'a gelip biraz büyütelim bunu. otuz altı yeterli diye düşünüyorum ben. Çok da büyük olur. Evet, güzel olur. Bence güzel olur. Geldik veri diye. Ee, daha sonra bu veriyi tamam.
Kalın yapalım. Ee, yapsak mı ki düşünüyorum şimdi, kalın yapsak olur mu? Kalın yapalım en iyisi. Kalın yaptım. Gayet de güzel durdu. Şimdi şunları da silelim. Pardon. Tamam. Oldu. Şimdi veri, veri almaya tabii işlem bu kadar değil. Sadece görselliği hazırladık. Veri alma işlemi bu kadar değil. Şimdi on navigate to e, olayına gelmemiz gerekiyor. Burada mevcut zaten. On navigate from, on navigate to. İki tane var. Bu on navigate to arkadaşlar, e, buraya gelindiğinde, yani bu sayfaya gelindiğinde, on navigate from da bu sayfadan gidildiğinde, çıkıldığında anlamına geliyor. Anladınız sanırım ne demek istediğimi. Burayı, burayı siliyorum. Sildim burayı. Şimdi ne yapacağız? Veri geldiğinde ne yapacak? E nokta parametre, ilk başta şöyle yapalım. Ee, nasıl yapalım? Nasıl düşünüyorum şimdi? Heh, tamam. Şimdi veriler veriler eşittir e nokta parametre nokta e nokta parametre as veriler diye yapıyoruz. Tamam. Oldu. Daha sonra ee, gerekli şeyi yazdıracağız zaten. Gelen veri diye bir değişkenimiz olması lazım. Gelen e, bir nesnemiz olması lazım. Gelen veri nokta text eşittir veriler nokta veri yazıyorum. Tabi trimini de ekleyelim. Ger gerçi gerek yok. Text box'ta zaten trim eklendik. Gerek yok. Local match'ine tıklıyorum. Gerekli verimi göndereyim. Veri diyelim mesela. Görmüş olduğunuz gibi veri diye geldi. Tabi e, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Olmadı, bir dakika arkadaşlar. Şöyle olacak. Ee, farklı bir şey göndereyim çünkü orada zaten veri yazıyor. Text box mesela. Evet, gönderiyor, tamam. Tamam tamam, bir sorun yok. Bir an sorun var sandım. Evet, gönderiyor veri bomba gibi. Tabii tek bir tane değil, iki tane veri de göndermesi. Mesela ad soyad gönderebilirsiniz. Mesela ad soyad olabilir. İşte kafanıza göre, yani programcıya göre değişiyor bu. Gönder, veri gönderme ne kadar art, ne kadar fazla veri gönderirsiniz artık ayrı ayrı mesela bir e, üyelik sistemi yapıyorsun. Kullanıcı adı, şifre falan göndermek istiyorsun. Gönderebilirsin. Hiçbir sorun olmaz. Nasıl göndereceğiz? Onu da hemen yapalım. İlk olarak e, hazırladığımız class dosyasına bir tane daha eklememiz gerekiyor. Geliyorum. Prop yazıyorum. Tab'a basıyorum. İki kere. Geldi. Verinin türünü ilk başta düşünüyorum. String ad, bir tane daha prop, string, soyad şeklinde üç tane tanımladım. üç tane parametre gibi, yani üç tane gönderilecek veri hazırmış şu anda. Bunları kullanabilirim. Şimdi üç tane de veri gönderelim. İsterseniz bir onu da deneyelim. Şimdi veri göndermek için bir text box, birkaç text box daha koymak gerekiyor. Ee, bu ad olsun, bu şey olsun, mesaj olsun. Yani mesaj, veri falan. Bu ad olsun. Soyad da yanına yazılsın. Şöyle kenarına gelsin. Geç, veri. Bu da ad veri, soyad veri. Tamam. Geldik. Tek yapmamız gereken burada veriler nokta ad eşittir ad veri nokta text nokta trim yazmak ve aynı zamanda da veriler kaç tane artık varsa ona göre ayarlamanızı yapın. Soyad nok veri nokta text nokta trim bu şekilde oluyor. Kaç tane veri varsa ona göre yapıyoruz. Burada değiştirmemize gerek yok. Sadece şurada gerekli yerleri tanımlarsak yeterli olacaktır. Heh, şöyle bir durum var. Bakın şöyle bir durum var. Onu birazdan o hatayı da göstereceğim. O hatanın nasıl çözüleceğini de sizlere bahsedeceğim. O hatayı bir karşılaşmadan önce bir şey yapalım. E, nasıl yapılacağını öğrenelim. Sonra olabilir, ola, olabilitesi yüksek olabilitesi yüksek olan hatalardan bahsedeceğiz zaten. Ee, hani dikkatsizlik, işte eksiklikten dolayı olabilecek, doğabilecek hatalara bahsedeceğiz. Şimdi e, gerekli verileri gönderiyoruz. Şimdi alma yerine de gerekli görsellikleri de ekleyelim. Bir text block ekleyeceğim yine. Text block, bir tane daha text. Hatta şöyle yapalım. Bunu kopyalayalım. Evet, altına bir tane yapıştıralım. Bunu da adına da gelen veri iki diyelim. Tamam. Oldu. Gerekli yerler oldu. Şimdi geldik buraya. Gelen veri nokta text eşittir falan filan yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi o gelen veri. Gelen veri ikiye ne yapacağız peki? Mesela sayın işte ad soyad. Hoş geldiniz sayın ad soyad falan şeklinde yazabilir aslında. Yazalım. Böyle yazalım. Öyle yazalım istedim. Güzel olur aslında. Ee, gelen veri iki diyelim. Gelen veri iki nokta text eşittir veriler nokta ad art, e, şöyle yazalım. Hoş geldiniz sayın veriler nokta ad artı boşluk artı veriler nokta soyad şeklinde. Local matching diyelim. Buraya merhaba, buraya kod evreni yazalım mesela. Buraya ee, sallıyorum.
Sallıyorum şu anda. Ne yazsam aklıma bu geldi. <laughs> Bu geldi aklıma. Çok saçma bir soy isim ama yapacak bir şey yok. Geçiş yap diyorum. Hoş geldiniz sayın işte falan filan Mustafa Arpacı şeklinde yazdı. Tabii bu benim adım değil, onu söyleyeyim. Ee, benim adım sanmayın. Benim adım değil bu, sadece salladım. Salladım bir isim şu anda, rastgele salladığım bir isim. Söyleyeyim. Evet, olabilit-, e, olabilitesi yüksek olan hatalardan, yani eksik bir koddan kaynaklanan hatalardan da bahsedelim. Şimdi mesela ben dedim ki şunu tanımlamadım. Bunu tanımlamadan gönder. Şöyle e, main page X M L'e gelelim. Pardon. Main page X M L C S'ye özür diliyorum. Main page X M L C S'ye gelelim. Mesela ben soyadı tanımlamadım. Ne yapacak bu? Peki ya? Bakalım, bakın izleyin. Bir şeyler yazdım, bir şeyler yazdım, bir şeyler yazdım. Bir dakika tabii, e, bakayım. Soyadı veri nokta text nokta trim. Hmm. Şöyle yapalım. Böyle dursun. Ee, hiçbir şey yazmasın için. Boşluk oldu. Nasıl e, onu şey yapabiliriz? Hata çıkmasını sağlayabiliriz. Hiç tanımlamayız. Evet, soyadı sileriz full. Bakalım öyle bir hata çıkacak. Hata çıkmasını sağlıyorum. İnanılmaz, böyle yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Hata çıkmasını sağlıyorum. Yani hata çıkmasını çalışıyorum. Bir türlü çıkmıyor. Ee, <laughs> enteresan bir durum. Hmm, enteresan. He, anladım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Hiç veri göndermezsen. Şöyle yapalım. Silelim şunları. Evet. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Bakın şimdi hatayı bu sefer eminim hata çıkacak. Aynen öyle. Ne dedi bu? Dedi ki buradaki dedi tanımladığın veriler dedi e, string türünde de değil dedi. Object türünde dedi ve null değeri dedi. E, pardon e, evet değeri null dedi bu verilerin. Sen bunu dedi e, sen bunu dedi string olarak şey yapamazsın dedi, kullanamazsın dedi. Yani kısacası dedi ki sen bu işlemi yapmaya yapamazsın dedi. Yaptığın şey hatalı dedi. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Yani hani mesela veri bazen göndermiyorsun, canın istemiyor. Mesela diyorsun ki main page'e her, yani başka sayfalardan geçiş yapabilirsin veri göndermeden. Nasıl yapacağız bu peki bu sorunu çözeceğiz? Onu da şu şekilde çözeceğiz. If diyeceğiz. Tanımladığımız veriler eşit değilse null'a diyeceğiz. Yani e, herhangi bir veri geldiyse geldiyse bir değişken hata. Yani geldiyse yani yazdır. Gelmediyse yazdırma. Gelmediyse ne yapsın? İşte gelen veri nokta text eşittir İşte soru işareti yazsın. Gelen veri iki no-, iki nokta text eşittir işte hoş geldiniz sayın soru işareti boşluk soru işareti şeklinde yazsın. Yani bu verileri ben bilmiyorum. Gelmedi bu veriler bana anlamında. Hani görün, olayı anlayın diye yaptım böyle şekilde. Mesela dedim ki veri tabii şu anda göndermeyecek. O durum ge-, söz konusu olacak. Ee, text box kalsın. Ali text box çok enteresan bir soru oldu yine. Geçiş yap diyorum. Soru işareti oldu. Hoş geldiniz sayın soru işareti soru işareti şeklinde oldu. Na-, nasıl oldu yani? Ee, bu sorun şeyle alakalı değil. Neyse. Ee, nasıl oldu yani? Şimdi eğer veri gelmezse ne yapıyor? Soru işareti koyuyor. Eğer gelirse on veriyi yazdırıyor. Bu kadar basit. Şöyle bir kontrol daha sağlayabiliriz aslında. Ya veri geldi mesela. Tamam, veri geldi. Ama bu veri boşsa eğer ne yapsın? Gelen veri nokta, e, gelen, gelen veri demeyelim. Veriler nokta, e, ad eşitse boşluğa veya else if şöyle yapalım. E, herhangi birisi boşluğa eşitse veriler nokta soyad herhangi birisi boşluğa eşitse ne yapsın? Hiç yazdırmaz. Ama ikisi de doluysa, yani ikisinde de gelen bir değer varsa, gelen yani boşluk değilse ne yapsın? Yazdırsın. Local match'ine şey yaptım. Biraz daha ayrıntıya girdik bu arada. Şey yaptım. Görmüş olduğunuz gibi yaz, e, yazdırıyor. Tabii şu anda veri gönderme işlemini yapmıyoruz. Onu da hemen halledelim. Nasıl yani? Şöyle ki şuraya gelip veriler yazalım, yeterli. Geldim. Dedim ki mesela ben boşluk göndereceğim mesela, değil mi? Şuraya bir şeyler yazdım. Dedim ki bu ad boşluk olsun. Yazdım. Bakın gel göndermedi. Yazdırtmadı. Tabii şöyle bir durum var. Ee, şöyle bir durum daha yapalım isterseniz. If diyelim. Bir de veriler nokta veri vardı. Eşitse boşluğa. Tabii bunlar buna bağlı olmadı. Şimdi, şimdi şöyle düşünüyorum ben. Ee, veriyle ad soyad ayrı. Şimdi ad olmazsa soyad da olmasın. Yani ad yazmadıysa kullanıcı demek ki bir sorun var. Yazdırma. Veri yoksa veriyi yazdırma. Yani şöyle. Şimdi veri yoksa sadece ad soyadı yazdır. Pardon, evet, veri boşluğa eşitse falan filan. Ya da şöyle yapalım. Herhangi birisi boşluğa eşitse hiç yazdırmasın. Biraz kafamız git, e, yorulmuş <laughs> olabilir. Açıkçası bayağı bir sıktım. Veriler nokta mesela ne olsun? Veri.
Herhangi birisi bunlardan boşluğa eşitse yazdırma. Ama eşit değilse yazdır. Tabii şu, şu kodları da alalım. Üşendim yazmaya, kusura bakmayın. O kodu tekrar yazmaya üşeniyorum. Ama bunu yazmaya üşenmiyorum. Nasıl bir mantıksa artık. Neyse. Ee, yine veya yazdım. Veriler nokta tabii olmadı. Veriler nokta e, veri eşitse boşluğa şeklinde. Local match'ine geldim. Bu ne yapıyor şimdi? Arıyor, bakıyor. Eğer herhangi bir boşluksa yazdırmıyor. Görmüş olduğunuz gibi yazdırmadı. Ama ne bileyim mesela hepsi dolu. Görmüş olduğunuz gibi yazdırdı. Bu kadar basit. Dersi çok uzattım. Acayip uzattım. Yani e, hani çok kısa sürecek bir dersi çok uzattım. Kusura bakmayın. E, hani ma- işin temelini anlatmam gerekiyordu ama biraz daha ayrıntıya kaçtık. E, kusura bakmayın bundan dolayı. Hani video e, videoyu tamamen izlemenize gerek yok. Temelini öğrendiğinizde yeterli olacaktır zaten. Mantığını anlama, e, mantığını anlamanız yeterli olacaktır. Görüşmek üzere.